Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bir şey söylemek istiyorum. Ee, Ben bir gün oturuyordum, yani P K X'de bir yerde oturuyordum. Ya şu an neresi olduğunu hatırlamıyorum. Bu arada o sırada gezeceğim. Beni boş verin siz. Ee, gezerken yani otururken bir tane erkek çocuk geldi. on birinci seviye. Her şeyi ne kadar hatırlıyorum ama ismini hatırlamıyorum. Neyse işte gözlüklü falan da gıcık oluyordum öyle erkeklere. Kendini bilmiş erkeklere. Neyse işte arkadaş olalım dedi. Ben istemiyorum dedim. Hayır dedim. Zorladı illa. İlla zorladık gerizekalı, özür dilerim de illa zorladı. Ben de tamam dedim. Güvendim biraz. Burada sürpriz kutu vardı bu arada. Almanızı ter- tercih ederim. Burada. Neyse. İşte istemiyorum dedim ama illa zorladı. Ben de tamam dedim. Arkadaş olalım dedim. Arkadaş olduk. Biraz eğlendik falan işte. Eğlenmede sadece pizza yeme. Neyse. Ya işte ondan sonra da e, ben hep o çocuk varken kendimi offline yapıyordum ve diğer arkadaşlarımın yanına gidiyordum. Şu an e, şu an onu arkadaşlıktan çıkardım diye hatırlıyorum. Evet, onu arkadaşlığımdan çıkardım bu arada. Reklam gelir. Neyse de anlatmaya devam edeyim. Ee, işte ben bunu hep offline yapıyordum ama sevdiğim arkadaşlarımı yanına gidiyordum tabii ki de. Sonra e, ben bugün onu offline yap kendime offline yapmayı unutmuşum. Ve o çocuk oyuna girdi. Allah kahretsin, beynime edeyim, neyse. Sonra tahmin etmişsinizdir, geldi. Oha dedi. Çüş dedi. Bir dakika, bu, bu gariban. Hemen takip edelim. Bakalım şimdi kaç takipçisi var. Happy, happy. Neyse. Arkadaş ekleyeyim. Hediye vereceğim. Evet. Artık bu iyi insan olacak. Neyse. Onu boş <laughs> verelim. İşte geldi. Bir de ben arkadaşımla, özür dilerim, biraz bebeğiz. Hediye <laughs> başarıyla gönderildi ne lan? Neyse. Sonra arkadaşımla evcilik oynuyorduk. Özür dilerim de biraz bebeğiz biz. Sonra geldi. Pet istiyorum dedi. Bir de hangi pet biliyor musunuz? Pet istiyorum derken şu pet. Bakın göstereceğim şimdi size. Bir dakika.
Hı, bu pet. Ben bu peti yedi gün boyunca zorla aradım. Lan arkadaşım var artık benim, neyse. Ben yedi gün boyunca bunu zorla aradım. Bu peti zorla aradım. Ama bazılarını tabii ki de YouTube'dan baktım ama bulabildiklerimi kendim bulmaya çalıştım. Yani o kadar buldum zorla. Bir de bu sadece yedi gün boyunca geliyor. Yani yedi gün boyunca bunu arıyorsunuz. yedinci günde bunu size veriyor. Bir de başka güncellemede bunu vermiyor. Ben istemedim, hayır dedim. İlla istiyorum dedi. Ya bir de evciliğimizi bozdu, Allah kahretsin. Evciliğimizi bozduğu için ben çok kızdım. Tabii biraz sinirlenme anı yaşadım. bin beş yüz tane sinir emojisi koydum. Hatta ne dediklerimi size göstereyim burada. Ee, istemiyorum. Yemek vakti işte evcilik oynuyordum. Evet dedim. Ee, istiyorum. Ee, evet ne zaman dedim hatırlamıyorum ama ya arkadaşımla beraber onun hakkında konuşuyorduk, ondan da. Hoşça kal. Arkadaşımla. Neyse. İstemiyorum. Onlar çok parlak yani özel bir pet yani bunu e, sadece bu güncellemede bulabilirsin demeye çalışmıştım. Neden demiştim. Neden istiyorsun? Neden beni bırakmıyorsun? Lütfen uzaklaş. İşte bunları sadık dost istemiyorum işte. E, gördünüz siz. E, işte böyle şeyler yazdım ben. İstemediğim halde istemiyor. İstiyor. Ben de tabii ki de gıcık oldum. Bir dakika. Ha, bur burada sürpriz kutu varmış. Alın. <laughs> Neyse. Sonra e, arkadaşımla beraber kaçmaya çalıştık. Yani helikopterle. Çok zekiyiz. E, ama onun da uçabilen kuşu varmış. Allah kahretsin. O bizi takip etti. İstemiyorum dedim. Allah Allah'ını seveyim istemiyorum diyorum. İst- Gıcık oldum bu arada. Siz böyle gıcık olur muydunuz? Ben gıcık oldum şu anda. Ya ya böyle insanları anlayamıyorum. Bir kişi istemiyor. İstemediği halde istiyorsunuz. Bu anlayamıyorum ben bunu. Neyse arkadaşlar, benim söyleyeceklerim bu kadardı. Yani ne bileyim, şu an bunun arkadaş olduğum için çok mutluyum bu arada. <laughs> Neyse. Yani o çocuğu hani en azından arkadaşlıktan çıkardım da en azından arkadaşlıktan çıkardım da bir daha yüzünü görmek istemiyorum. Neyse arkadaşlar, söyleyeceklerim bu kadardı ve istemediği bir kişinin istemediği halde istemeyin. Görüşmek üzere. <laughs>